Amerika uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Amerika'nın uçak gemisinin İsrail'de ne işi var? Ne yapmaya geliyor?
Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Patrick Ryder, İsrail'e gönderilen uçak gemisi USS Gerald R. Ford ve filoyla ilgili "Sadece İsrail'e yardım için değil, aynı zamanda İran ve Hizbullah'ı caydırmak için gönderiyoruz" dedi. Pentagon Sözcüsü Patrick Ryder, İsrail medyasına yaptığı açıklamada, Gerald Ford uçak gemimizi sadece İsrail'e yardım için değil, aynı zamanda İran ve Hizbullah'ı caydırmak için gönderiyoruz. Onlara müdahale etmeyi aklınızdan bile geçirmeyin mesajı vereceğiz. Her türlü duruma cevap verebilecek kabiliyete sahibiz. Farklı seçeneklere sahip olabilmek için bölgede F-35 bulunduracağız. F-15 ve F-16 sayısını artıracağız ifadelerini kullandı. Amerika'ya ait USS Gerald R. Ford uçak gemisiyle beraberindeki görev grubu İsrail'e destek amacıyla Doğu Akdeniz'e doğru yol alırken, Amerikan yönetiminin İsrail'e destek amacıyla Doğu Akdeniz'e ikinci bir uçak gemisi göndermeyi değerlendirdiği iddia edildi. Amerikan basınında yer alan haberlerde söz konusu ikinci geminin gönderilme amacının başka ülkelerin İsrail ve Hamas arasındaki çatışmalara dahil olmasını engellemek olduğu belirtildi. Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin, 8 Ekim'de yaptığı açıklamada Amerikan Başkanı Joe Biden'la yapılan görüşmelerin ardından Hamas'ın İsrail'e yönelik saldırılarına yanıt olarak USS Gerald R. Ford uçak gemisiyle beraberindeki görev grubunun İsrail'e destek amacıyla Doğu Akdeniz'e gönderildiğini duyurmuştu. 7 Ekim günü Kassam Tugaylarının gerçekleştirdiği kapsamlı saldırıyla İsrail-Filistin çatışması uzun yıllar sonra yeniden gündemin ilk maddesi. Büyük bir şoka uğrayan İsrail, Gazze'yi tam ablukaya alarak ağır bombardıman altında tutuyor. Başbakan Netanyahu, Gazze saldırılarına vereceğimiz karşılık Orta Doğu'yu değiştirecek derken, Savunma Bakanı Gallant, İsrail'in karşı saldırılarının ne kadar sert olacağını şu cümleyle ifade etti. Elektrik yok, su yok, yiyecek yok, yakıt yok, her şey kesilecek. İnsansı hayvanlarla savaşıyoruz ve buna göre hareket edeceğiz. Bu ifadeler İsrail'in kara operasyonu dahil bütün seçenekleri değerlendirdiğine ve savaşının Gazze ile sınırlı kalmayacağına işaret ediyor. Geçen cumartesi gerçekleşen saldırıyı İsrail güvenlik güçleri sürpriz olarak değerlendirebilir. Ancak İsrail'in son yıllarda giderek sertleşen Filistin, Kudüs ve Mescid-i Aksa politikalarını takip edenler için büyük bir krizin ayak sesleri duyulabiliyordu. Arap isyanları sonrası dönemde iç savaş ve darbelerle savrulan Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın konjonktüründen en fazla İsrail istifade etti. Filistin meselesinin gündemden düşmesini de fırsat bilerek Netanyahu hükümetleri iki devletli çözümü tümüyle bir kenara bırakmakla kalmadı.
Trump'ın başkanlığı döneminde Amerika'nın Kudüs'ü başkent olarak tanımasının açtığı alanda hem Arap ülkeleriyle İbrahim Anlaşması'na yöneldi hem de Gazze ve Batı Şeria'daki aşırı sağ politikaları hızlandırdı. Gazze'ye abluka devam ederken Batı Şeria'da yerleşimler genişletildi. Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın statüsünü değiştirecek adımlar attı. Fanatik Yahudilerin Filistinlilere yönelik göz yumulan gündelik şiddetiyle Aksa tufanı noktasına gelindi. Saldırıyı analiz edenler, Hamas'ın askeri kapasitesi, İsrail istihbaratının zaafları, güvenlik birimlerinin siyasi çekişme içinde olması, muhaliflerin protestoları ve demir kubbenin etkisizliğine dikkat çekti. Çatışmanın İsrail ve Suudi Arabistan normalleşme müzakerelerine denk gelmesi dikkatlerden kaçmadı. Yine İsrail'in İran içinde bilim adamlarına yönelik suikastları hatırlanarak Tahran'ın Hamas'a yardımına işaret edildi. Hamas'ın öngörülemeyen saldırısının İran'ın stratejik çıkarlarıyla örtüştüğü açık. Tahran bir süre İsrail'in İran ve Suriye'deki saldırılarına sessiz kalıp uygun gördüğü zaman da Gazze'den mi cevap verdi? Bu sorunun cevabı henüz belli değil. Cevabı evet de olsa Filistinlilerin aktörlüğü ve İsrail işgalinin dayanılmazlığı bir kenara bırakılamaz. Başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devleti kurulmadıkça bu sorunun bitmeyeceği anlaşıldı. Arap isyanları sonrası dönem bitti. Artık Filistin, Kudüs ve Mescid-i Aksa daha fazla gündem olacak. Bu çatışmanın nereye gideceğini kestirmek için henüz erken. Ancak Netanyahu'nun ima ettiği gibi İsrail, İran ve vekillerini tümüyle hedef alacaksa bölgemizde çatışma yayılabilir ve yeni bir türbülans dalgası gelebilir. İsrail'in bu saldırıya ağır cevap vereceği biliniyordu. İran'ın kendisi veya Hizbullah dahil vekilleri direniş hattı hedef alınması durumunda neler yapacağını bilmiyoruz. İsrail'in karşı saldırısının neleri içereceği ve buna verilecek cevaplar yeni bir Orta Doğu'ya gidip gitmeyeceğimizi belirleyecek. İlk ifadeler çok sert ve yaygın bir çatışmaya işaret ediyor. Orta Doğu'da yeni bir yaygın çatışma döneminin başlamaması için Cumhurbaşkanı Erdoğan taraflara itidal tavsiye ediyor ve Türk diplomasisi devrede. Milyonlarca Müslümanın oluk oluk akıtılan kanları bir Siyonistin tek damla kanı kadar kıymetli değil. Küfür tek millet, Müslümanlarsa tek ümmet olma şuurunun çok uzağında. Şu sıralar Gazze'ye ölüm kusan bombalar yağdırılıyor ya, Amerika'sından Avrupa Birliği'ne, Hindistan'ından kıçı kırık Ukrayna'sına kadar niceleri arka planında Siyonist kurgunun bulunduğunu, Siyonizme hizmet eden maşalar olduklarını ortaya koydular malum. Siyonizmin hepsini yönettiği gerçeğine vurgu yapanlara antisemitist dendi, ekstremist dendi, gerici dendi, dinci dendi. Laiklik adına ne zulümler işlendi ve bugün bir kez daha görüyoruz ki en laikçi, en 28 Şubatçı çevrelerin dertleri laiklik falan değil. Tahrif edilmiş dinin şeriatıyla yönetilen İsrail'e nasıl da biat ettiklerine bu vesileyle bir kez daha şahitlik ediyoruz. Şeriatla dertleri yok, İslam'la, İslam şeriatıyla dertleri var. Ya bizim derdimiz? Bizim derdimiz neyle?
Yanı başımızda, Irak'ta 1,5 milyon Müslümanı katlederken batıl, yüz binlerce Müslümanı işkenceden geçirirken, nice Müslüman kadına tecavüz ederken biz yiğit Müslümanlar ne yapıyorduk? Ne yapabiliyorduk? O vakitler önümüze bir resim koydular. Irak'tan yükseldiği uydurulan kimyasal, nükleer, her türlü silah tehdidi ve Irak'ın demokrasiye olan büyük ihtiyacı. Demokrasi getireceğiz deyip bu vaadin arkasına bizdeki sözde ve de satılmış aydınları da katıp dünyayı ketenpereye getirdiler. Osmanlı'yı bizim büyük desteğimizle yıkarak oluşturdukları yeni dünya düzensizliğinin aparatları olan sınırları cetvelle çizilmiş devletçikler ve onların Osmanlı gitti gideli inim inim inletilen halkları. Sadece Orta Doğu adını verdikleri bölgede değil, her tarafta soykırımlar. Avrupa'nın ortasındaki Bosna'dan Güney Asya'daki Myanmar'a kadar. Ve üstelik tarihinde soykırımın sesi olmayan, bütün mazlum halklara kucak açmışlığıyla meşhur Osmanlı'nın ve devamı Türkiye Cumhuriyeti'nin boynuna soykırımcı yaftasını yapıştırarak. Ne rezil herifler bunlar. Hem tecavüzcü, hem soykırımcı, hem de iftiracı.
Amerika uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Amerika'nın uçak gemisinin İsrail'de ne işi var? Ne yapmaya geliyor? Ve buraya gelen uçak gemisinin etrafında bütün botlarıyla, uçak gemisindeki uçaklarıyla ne yapacak? Orada bütün artık Gazze'yi, etrafını vurarak, indirerek çok ciddi katliamlara adım atacak.